Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşler, evet Suriye'deyiz. Elhamdülillah. Yıllardır Suriye'deyiz. Ama değişmeyen şeylerden biri de şu çadırlardaki hayatlar. Evet, biz savaşın ilk yıllarından itibaren gelmeye başladığımızda çamurun içerisinde sobasız veya sobası vardı kömürsüz çadırlarda yaşayan perişan halde bacılara, evlatlara rastlıyorduk. Bugün de aynı manzaralar büyük oranda devam ediyor. Suriye'de aynı mağduriyet birebir devam ediyor. Çadırda yaşamak kışın ayrı dert, yazın ayrı derttir kıymetli kardeşler. Çadırı ısıtmak zordur. Yazın o sıcakta durmak ondan daha da zordur. Bir bacı elinde bir poşetle çadır kentte gidiyorsa orada herkes anlar ki o bacı yıkanmak için çıkmıştır. Ve bir tuvaleti yeri gelir 50 tane çadır kullanır. Duş alınan yeri yeri gelir 50 tane 60 tane çadır kullanır. İşte böyle bir hayattan bahsediyoruz. Ve hala görüyorsunuz aynı yaşantı devam etmekte şu anda. Suriye'de ekonomik anlamda çok büyük, tarif edemeyeceğimiz kadar sıkıntılar var. Ve bizim kardeşlerimiz hem kardeşlik hukukumuzun hem de komşuluk hukukumuzun olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Ve biz inşallah ömrümüz yettiğince buralarda olmaya devam edeceğiz. Sizleri de kardeşlerimize sahip çıkmaya davet ediyoruz. Evet, Suriye'den selam olsun. Esselamu Aleyküm.